15 Şubat'ta Birleşmiş Milletler Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Komitesi'nin Cenevre'deki 73. oturumunda Çin'in Doğu Türkistan, Tibet, Hong Kong ve Makao'da ekonomik eşitsizlik, sosyal adalet, eğitim ve kültürel haklar alanlarında işlediği suçlar masaya yatırıldı ve Çin hükümet temsilcilerinden bu konularda bilgi ve açıklama istendi. Çin'in uluslararası toplumun dikkatini çekmek için Çin Birleşik Hareket Departmanı'nda dahil olmak üzere birçok kurum ve bakanlıktan yetkililerden oluşan çok kişilik bir heyet gönderdiği bildirildi. Toplantı esnasında Dünya Uygur Kongresi ile Avrupa ülkeleri, Türkiye, Kazakistan ve diğer ülkelerden gelen Uygurlar ve kamp tanıkları konferans binası önünde Çin suçlarını ortaya çıkaran bir fotoğraf sergisine katıldı ve ortak protesto eylemi düzenledi. Doğu Türkistanlı Uygur Türkleri adına Uluslararası Doğu Türkistan STK'lar Birliği Türkiye Tek Yumruk kampanyası kapsamında 1 milyon Türk Lirası bağışta bulundu. Ayrıca bu hafta sonuna kadar 7 milyon liralık insani yardım desteğinin deprem bölgelerine sahadaki Uygur Türklerinden oluşan ekipler aracılığıyla ulaştırılacağı bildirildi. Ayrıca Türkiye'de yaşayan Uygur Türkleri depremin merkez üssü olan Kahramanmaraş'taki insani yardım çalışmalarına destek veriyor. Uygur Türkleri Türk Diyanet Vakfı Mobil Mutfağı'nda hazırladığı Uygur pilavını depremzedelere ikram etti. ABD Senatosu'nda ülke hava sahasında tespit edilen ve 4 Şubat'ta ABD ordusunca düşürülen casus balon hadisesi nedeniyle Çin'i kınayan iki karar tasarısı oy birliğiyle kabul edildi. Kongrenin alt kanadı Temsilciler Meclisi'nde de casus balon hadisesi nedeniyle Çin'in kınandığı benzer bir karar tasarısı 9 Şubat'ta oy birliğiyle kabul edilmişti. Apple'ın ana montaj ortağı Foxconn, iPhone üreticisinin üretimi Çin'den uzaklaştırdığının bir işareti olarak Vietnam'da yeni ve büyük bir fabrika kuracağını duyurdu. Foxconn, Vietnam'ın Bac Giang eyaletindeki bir sanayi parkındaki 45 hektarlık arazi için 62,5 milyon dolarlık bir kiralama sözleşmesi imzaladı. Fabrikanın operasyonel ihtiyaçları karşılaması ve üretim kapasitesini arttırması, 30 bin işçiye istihdam sağlaması bekleniyor. Pekin yönetimi egemenlik ihtilafı içinde olduğu Tayvan'a silah satışı nedeniyle ABD'li iki savunma şirketine ithalat ve ihracat yasağı getirdi. Çin Ticaret Bakanlığı ABD'li Lockheed Martin'li Raytheon'un iştiraki füze ve savunma şirketlerinin güvenilmez kuruluşlar listesine alındığını açıkladı. İsrail Meclisi terör suçlamasıyla tutuklanan İsrail vatandaşı Filistinlilerin eylemlerine destek olarak Filistin yönetiminden para almaları durumunda vatandaşlıklarının iptal edilmesine imkan tanıyan yasa tasarısını onayladı. Onaylanan yasaya göre bu kişiler doğrudan Filistin yönetimi veya yabancı bir kuruluş aracılığıyla maddi destek almaları durumunda sahip oldukları vatandaşlık veya oturum haklarından feragat etmiş sayılacak.